Gece vakti İstanbul'un sessiz bir mahallesinde ellerinde bir poşet bir çift yürüyorlardı. Gözlerinde derin bir yorgunluk, bedenlerinde bir tükenmişlik vardı. Göz göze gelmiyorlardı. Belki konuşurlar. Bazı sözler can acıtır. Sessizce yürüyorlardı. İsmail amca yetmiş üç yaşında, eşi Meryem yetmiş bir yaşlarındaydı. O soğuk İstanbul gecesinde sokakta kalmışlardı. Evet, sizi derinden etkileyecek gerçek bir hikaye. İsmail amcayla Meryem teyze İstanbul'un bir kenar semtinde oturuyorlardı. Bir de kızları Elif vardı. Kızları Elif evlendi. Ama evlendiği çocuk fakirdi. Hiçbir şeysi yoktu. İsmail amca daha yeni emekli olmuş. Fırında bir iş bulmuştu. Haftada üç gün çalışıyordu. Elif de damatla birlikte tek göz odalı bir evde oturuyordu. Bodrum kat. Elif her annesine geldiğinde annesine sarılır, ağlardı. Anne bu kış donacağız, soba tutmuyor, ıslak duvarlar kurumuyor, ağlıyordu. Kadın da üzülüyordu, kocasının gözlerine bakıyordu. Her geldiğinde böyle şikayetçiydi Elif. Bir gün artık söyledi kocasına Meryem. İsmail, bu böyle olmaz. Böyle olmaz, ne olacak böyle bodrum katında nemli, soba tutmuyor, ne olacak bu Elif'in hali dedi. Adam iç çekti, hiçbir şey demedi. Gece yatağa uzanırken tavana dikti gözlerini İsmail amca. Düşündü ve karısına döndü. Dedi ki, hanım, diyorum ki şu köydeki arsayı satalım. Hani senin babandan kalan var ya, satalım, Elif'e bir tane ev alalım. Meryem teyze, ben razıyım, mal mülk önemli değil. Önemli olan evladımız Elif mutlu olsun. Sağlıklı bir evde yaşasın. Benim için önemli olan evlat dedi. Çok geçmeden köydeki arsayı sattılar. Biraz da kenarda birikmiş üç beş altınları vardı. Onları da bozdular, ev aldılar. Geri kalanı da İsmail amca kredi çekti. Ve tapuyu da kızının üstüne yaptı. Kızı ona geldi.
Dedi ki e, İsmail amca, Elif gel kızım dedi. Elif yine koltuğa kendini atmış, bitkin, bir yorgun, mutsuz, sürekli bir asık surat. Gel kızım dedi. Şu zarftaki şeyi çıkarıp okusana, ne yazıyor burada diye. Ne bu zarf baba dedi. Aldı eline zarfı, açtı. Aa, bu tapu nedir baba dedi. Bir de okudu. Aa, bu, bu benim adım dedi. Baba ne yaptınız, anne ne yaptınız, siz ne olacaksınız peki dedi. Olsun kızım dedi. Sen mutlu ol. Torunumuz olursa sağlıklı bir evde sağlıkla büyüsün dediler. Zaten Elif'in kocası da doğru dürüst çalışmıyordu, iş bulamıyordu. Bulsa da işi bir işe yaramıyordu. Sevindi, ağladı. Bu ev benim mi? Evet senin kızım dedi. Güle güle otur dedi. Yeter ki sen mutlu ol evladım dedi. Elif tapuyu aldı gitti. Eve taşındılar. Birkaç yıl sonra annesi babası da yanına yerleşti. Ev küçük değildi, biraz büyüktü yani. Bir odada onlara ayırdılar. Oraya yerleştiler. Zaten kendi evleri de değildi annesinin babası. Kiracıydılar. Kaldılar ama zamanla değişti. Damat surat yapmaya başladı. Elif, annem baban hep evdeler, bir yere gitmiyorlar. Ben rahat değilim böyle, hareketlerim rahat değil. Bu ne kadar sürecek dedi. Elif de annem babam dedi. Kocasınınla vicdanı arasında gidip geldi düşünceleri. Ne yapacağını bilemedi. Biraz idare et dedi. Biraz zaman geçti. Yine bu sefer direkt söyledi. Söyledi yani dedi, ben yapamayacağım. Babanla annenle yapamıyorum. Böyle yapamıyorum. Ben sıkılıyorum, rahatsız oluyorum dedi. Annesi konuşanları duydu. Duyunca gözyaşlarını saklamak için pencereye döndü, dışarı baktı ve ağladı. Kızı dedi ki bir hele borç bitsin sonra. İsmail amca emekli maaşını direkt bankaya bağlamıştı. Evin kredisi için taksitler orada ödensin. İki üç bir şey alıyordu. O da otobüs parası. Yol parası. Başka hepsini krediye bağlamıştı. Ve bir gün artık kocası sofrada dedi, bu ne ya? Ben böyle istemiyorum dedi. Böyle mutlu değilim dedi. Kadın elindeki kaşığı bıraktı annesi. Zaten yemekleri doğru dürüst yiyemeden kalkıp odalarına gidiyorlardı. Rahatsızlık vermemek için. Adam o yaşlı haliyle çalışıyordu. Annesi sabah erkenden kalkar, evin işini yapardı Elif'in. Daha çocuğu yokken bile. Kızına yük olmamak için işe koyulurdu, yemek yapardı, siler süpürürdü o yaşında.
Ve birkaç yıl sonra bitti kredi borcu. Bankadan bir telefon geldi. Dedi ki borç bit, tamamen kredi borcu bitmiştir. Ve o gün çok şükür dedi. Telefonda konuşurken babası çok şükür Allah'a şükür borç bitti dedi. Komşuları çaya çağırmışlardı. İsmail amcayla Meryem teyze çay içmeye gittiler. Akşam döndüklerinde anahtarı kapıya koydular. Açmıyor kapıyı. Allah Allah, kendi kendilerine dediler. Demek ki anahtar bozuldu. Tekrar denediler. Açılmadı. Kapıyı çaldılar. Elif kapıyı açtı. Gözleri doluydu ama kararlıydı. Anne, baba, kocam sizi istemiyor dedi. Huzurum yok. Kusura bakmayın dedi. Sizi içeri alamam dedi. Kulaklarından kalbine doğru acı bir hançer gibi saplanmıştı bu sözler anneyle babanın. İnanamıyorlardı duyduklarına. Benim Murat huzursuz, Murat sizi istemiyor. Evet, siz çok iyi insanlarsınız ama ben artık huzurlu yaşamak istiyorum dedi. Lütfen gidin dedi. Ben artık huzur içinde yaşamak istiyorum dedi. Ellerinde poşetleriyle İstanbul'un sokağında yürümeye başladılar. Ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Çaresizlerdi. Meryem teyze İsmail amcanın elinin üstüne elini koydu. Biz acaba hata mı ettik bey dedi. İsmail amca evlada yapılan hata sayılmaz dedi. Hata değildir Meryem Hanım dedi. Evlat nankörse o başka dedi. Evet, bu yaşanmış gerçek bir hikaye. Benim yorumum, sen anneni babanı sokağa atarak nasıl bir huzur elde etmeyi düşünüyorsun acaba? Huzur bulabileceğini mi zannediyorsun? Annenin babanın parasıyla alınan evde otur, anneyi babayı sokağa sal, o çalışmayan kocanı, o doğru dürüst çalışmayan kocanla huzur bulmaya çalış. Zor bulursun huzuru sen. Allah evladın da hayırlısını versin. Allah kimseye nankör evlat vermesin.